Ne için sana crazy girl derler?
Ne bileyim ya, ne için crazy girl dediler?
Manyak mı bunlar da?
Sana ne be Karagöz?
Kendine gel, heyecanlandım. Beni de götür gittiğin yere. Beni de götür. Ana kız kavgası başladı arkadaşlar. Kendinize gelin, beni de yolacaklar. Tamam, ben otursam vitesinin üstüne gitmem.
Yo, olmaz.
Yemin ederim sana ben senin için çok güzel şeyler düşünürüm. Komara gider. Gitme. Gitme. Kıbrıs Gerçek ekranlarından herkese iyi pazarlar. Hadi herkes ekran başına. Yeni bir alem başlıyor. Yeni bir serüven başlıyor. Bu haftaki programımızda Kafa Nereye Biz Oraya Ayorgi'deyik. Eski ismi Ayorgi, şimdiki ismi Karaoğlanoğlu. Bir arkadaşın evindeyik ama nasıl bir arkadaş? Çılgın mı çılgın? Yani crazy girl der İngiliz. Gerçekten öyle. Şahsın ismi de Pembegül Hanım. Hadi hep beraber girelim içeri bakalım ne sürprizlerle karşılaşacağız.
Hello Bamba, sen ne ben?
Kendine gel, Türkçe konuş.
<laughs> Ne konuşurum pek tapal olsun. <laughs> Be I've got to be careful. Bir saniye, ben çok severim. Dur.
Söv söv, istediğin gibi rahat ol. Pembegül bizi kapıda karşıladı. İlk söylediği laf ben çok söverim oldu. Ondan sonra motor merakının nasıl başladığını yarı Türkçe, yarı İngilizce, kısacası bizim dilimizde Taturi bize anlatmaya çalıştı. Taturi Pembe. Senin bir numaralı pilot olduğun söylenir, doğru mu?
Yeni öğrendim ki pilot motorcu demektir. Yes? Yes.
Tam da nereden geldi bu merak sana?
Vallahi Uncle Sam's'daydım bir gün. Bir kız gördüm. Elinde helmet. Dedim yaşa be, herhalde erkek arkadaşının motoru var. Bir baktım kendi bindi motorun üstünde. Dedim keşke ben de sürebilseydim. E be eşek, git ders al sen de sürebilin. Ondan sonra gittim derslere, sürmeye başladım.
Tam burnunu da diker min? Yoksa o kadar ya kayıttadır.
Kayıtta. Yo.
Ne için?
65 kilometreyi geçmem. İki lastik de yerde gider.
Yaşa.
Kayıttan sorma bunu.
Köşelere geldin de.
Miau dizim böyle eğilir şehir üstünde de, yol üstünde.
Yaşa. 1 2 3 basan gitsin.
Yok ya, ben çok dikkatli giderim.
Ne için sana crazy girl derler?
Ne bileyim ya, ne için crazy girl dediler?
Manyak mı bunlar da?
Enerji dolu odur. Ve devamlı böyle dans ederek giderim diye. Ya öyle.
Bir dans et bakayım.
Müzik yok, nasıl dans edeceğim?
Bir şey değil müziksiz.
Şey gibi robot yapayım, Michael Jackson.
Tamam, şimdi müzikli dans edeceksin.
Ha yaşa, tamam.
Tamam, hadi hep beraber gel bir ne yapacaksak bakalım ne yapacak. Allah'ım ne gelecek başıma bakayım bugün ben de bilmem. Hep beraber girelim görelim bakalım. Hadi Pembegül Hanım buyur.
Let's go.
Daha kapıdan içeri girer girmez ana kız kavgaya başladı. Anası kızına motoru nasıl süratli sürdüğünü söyler. Kızı kabul etmez tabii. Kızı da anasına trafikte her gün kavga ettiğini söyler. Az daha aile faciasına yol açıyorduk. Allah'ım nereye düştük böyle? Nereye düştük böyle?
Bu değil be.
Saniye.
O motoru da unutma, kullandığında biraz daha yavaş annem, lütfen.
Yavaş giderim zaten.
Ama ben görürüm şeyde.
Görün ne kadar mızırdır.
Instagram'da görürüm.
Söylenir.
Hayır söylenmem, ben bir anneyim.
Dur dur dur.
Sürekli benimle tartışmam. Ben ne dersem odur.
Ha, tamam, okey.
Unutma.
See, ben sakinim. Tamam anne derim ama o da gelen kavga ister.
Sen sakinsin. Tamam ben biraz daha şeyim ama olmaz pembe.
Yes!
Ne dersem odur.
Trafikte sen anlat o zamanki kavga ettiydin trafikte.
Tamam kavga yaparım yani.
See?
Canımı sıkarsalar. Yolda biri yol vermedi bana. Ondan sonra kadın çıkarttı elini bir hareket etti. Benim canım sıkıldı. Düştüm peşine, yolunu kestim kendine. Çıktım hemen arabadan. Bakarım kadın da çıktı, beklemezdim. Ben beklerim ki o benden korksun. Çıktı arabadan, aman Allah'ım bakarım küpeleri çıkarır.
Telefonu.
Ondan sonra bunu çıkarttı, attı içeri, dedim aman Ceylan, aman ayvayı yedin. Geldi yanıma, ben de onun yanına ama ben giyinmiş idim, kavgaya hazır da değilim. Dedim nedir ama senin yaptığın? Kadın hiç korkmadan sana ne be kara göz dedi bana. Dedim aman dayağı yedik. Dedim öyle olur mu dedim, gene önümü şey ettin, parmak gösterdin. Becin göz dedi bana, kaç karşımdan. Böyle birkaç defa sövdü, ben ona şey ettim. Dedim ne yapacağım ne yapacağım. Biraz da anama da sövünce bir tane böyle geldim kendine aniden böyle vurunca buradan böyle bir kancık gördüm. Dedim Allah, bakarım <laughs> beklerim ki saçımı tutacak bana, bir çekecek aşağı ki başlasın kavga. Bakarım koşturarak <laughs> gitti şahit bulsun. Ben de girdim şeye, arabaya, geldi bir adam der bana git git. Şimdi kaçarsam diyecek ki korktum. Git git biz gördük olayı. Beklerim ki polis gelecek. Ondan sonra birkaç hafta sonra biri geldidir. Onu anlatırım der bana. Be dedi bana bu kadın benim ağdacımdır dedi ve anlattı ki dayak yemiş. Dedim ne gelmedi ne gitmedi polise? Demiş kadın ikimiz de hatalıydık. Ben de hatalıydım. Onun için polise gitmedim. Kadın haklıydı.
Bekle sen anlat nasıl vurdun gene. You did the Osmanlı tokat.
İşte Osmanlı tokat.
Ters elinden bir dedi.
Yap bir kızına bakayım.
<laughs> Bir tane böyle gelme.
Anne Ceylan yalnız trafikte değil, evde de terör gösterirmiş. Kız kardeşiyle Pembe'nin bir ona baba çatarmış, bir ona babu çatarmış. Artık kimi tutturursa, nişanlarsa onu da vururmuş. Sen neymişsin be Ceylan böyle? Hiç kızını dövdü mü?
Hem de ne
Yes!
Nasıl saçlarından tuttuydun bir göster bana.
Bir şey sana. Bekle.
Ha.
Murder'ın ayaklarında babuç sıralı. So kaçtığımda bir böyle şey yapardı ve hepsinde vururdu bana. Bir gün kız kardeşimden şey oldu. Ben dururdum, dayağı yerdim, bir şey olmazdı. Kız kardeşim böyle ninja gibi kaçardı. Girdi odasına, kilitledi kapıyı. Şimdi ben bakarım cam, şeyden kapıdan. Aç kapıyı dedi. Kız kardeşim de no dedi. Aç kapıyı dedi. No. Boom. Terminator. Bir vurdu o kapıyı. Kapı gitti. Kız kardeşim uçarak geçti.
Eskiden babuç vardı yani.
Hele de tırnağını kırsaydı döverken aman Allah'ım. Daha da kötü dayak yerdi.
Ama bir kızını tut saçından bakayım. Öyle şey amaçlı yani.
Bir kavga ister be.
Hayır kavga değil. Bir tut, nasıl tutardın?
Çevirirdi böyle. Saçlar uzundu o zaman. Bir çevirdi.
Bu fazla dayak yemedi. Aslında doğrusunu istersen bu fazla dayak yemedi. Öteki kızım, aman Allah'ım. Niçin, sorun bana, niçin bu fazla dayak yemedi?
Niçin?
Ya çünkü bu alttan sokardı da hiç yakalanmazdı. Ama öteki hep yakalanırdı. Onun için onu hep suçlu bilirdik. Halbuki bunun da payı vardı.
No.
Halbuki buydu esas şeyin başı.
Evet.
Öyle bir şey yoktu. Yalan.
Yalan değildi. Yalan değildi. Söyle doğrusunu.
Kendinize gelin, kavga etmeyin hanımlar.
Doğrusunu söyle.
Kendinize gelin, kavga etmeyin.
Doğrusunu.
Doğru söylesen de. Kendine gel. Ana kız kavgası başladı arkadaşlar. Kendinize gelin. Beni de yolacaklar. Beni de yolacaklar burası.
Seni yolamayın. Saç yok.
Beni de yolacaklar burası. Biz de arada kaynasak da ana kız tartışmasını sonlandırmak için Pembe'yle bir şarkı düeti yapalım dedik. Ama o şarkının içine ettik, affedersiniz. Şarkıyı katlettik. Evet, bir şarkıda beraber söyleyelim dedik. Pembegül Hanım'la düet yapalım. Tabii bildiğimiz kadar o meşhur şarkıcıdır. Biz değilik ama biz de bildiğimiz kadar bir şeyler mırıldanacak. Evet Pembegül Hanım, Akdeniz akşamlarını bir beraber söylemeye çalışalım bakalım.
Tamam. <clears throat>
Kendine gel. Ne diye. Öyle mi başlıyor şarkı?
Böyle başlarlar. La la lu li li lu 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 lu. Ready. <clears throat> Akdeniz akşamları
Bir başka.
oluyor.
Unuttum ben, sen devamını getir.
Bir bana gülerdin ha, sen de bilmiyorsun.
Ben şarkıcı mıyım be, kendine gel.
Hele birden aylardan Temmuz ise bir başka.
Aşk oluyor.
Ne ne ne.
Ne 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 ne.
Ney ney ney. Denenenen. Hadi yeter başka.
Yeter, tamamdır. Pembegül'le Akdeniz akşamlarını söylerken ve şarkıyı katlettikten sonra Pembe bize dedi ki nasıl motor kullanılır gelin size göstereyim. Motor merakını şimdi bilmeyenler için bir daha söylüyoruz. Evet, nasıl işler, nasıl vites atan bir daha göster bize şimdi.
Öğreneceksin sen ne? Hadi.
Öğreneceğim, merak saldım.
Şimdi bu anahtarcığı çevireceksin.
Tamam.
Bum.
Tamam.
Bu düğmeciyi basan.
Evet.
Aç şöyle.
Evet.
Şimdi bazı motorlarda bunun gibi bunu içine çekeceğim böyle çalıştırırken.
Çekmezsen içine.
Çalışmaz.
Bu
Boşuna fucking şey yapacaksın. Bir düğmecik var burada, basacaksın.
işleyecek.
Şimdi bu gaz. Nice, nice değil, heyecanlandın ne heyecanlandın?
Evet. Kendine gel, heyecanlandım. Beni de götür gittiğin yere. Beni de götür. Beni de götür.
Gitmez mi motor?
Gitme mi motor? Sonra vitesi nasıl atacaksın?
Sonra bunu şey yapan.
O tarafa gelelim.
Çekin.
Evet.
Ayağında vites var. Basan böyle. Bum. Şimdi vites nedir?
Vites dedi.
Yavaş yavaş böyle bırakın. Bunu da yapan. Ondan sonra vın vın vın.
Tamam, bir git bakayım nasıl gidiyor.
Hadi bakayım. Miau.
2 dakikalık dersten sonra Pembegül dedi bana al motoru da sür. Ben dedim ki arkana oturayım sen beni sür. O da dedi bana koltuğu söktüm dedi. Neden söktüğünü gelin hep beraber Pembegül'ün ağzından dinleyelim. Söndür kendini bakayım.
Kabadayım da duyman beni şimdi.
Kapat. Evet.
Yes. Şimdi motor sürebilin değil.
Tabii sürebilirim.
Bunu vereyim sana bir
İstediğine geberdesin beni galiba.
tur at da gelesin.
Yok ya bilmem ya ben nereden bileceğim gerçekten.
Aa, öğrettim sana şimdi.
Ya düşersem?
O senin bileceğin.
La boynuzumu kırarım ne yapacağım?
Boş ver, motor kalsın da buna bir şey olursa üzülürüm.
Ha.
Senin canın da tatlıdır tabii.
Tabii. Yani motoru sürerken ne gibi heyecan yaşar onu söyle bize.
Oo, helmet taktığımızda o başka ama böyle rüzgar hisseden, özgürlük, free.
Free.
Çok güzel bir his. Bak bir motorcu bunu anlayamaz bu hissi.
Bundan hiç...
Sürmezsen anlayamam.
Şimdi bu tek kişilik motordur.
İki kişilik ama koltuğu takmam.
Tamam ne de ama ben de arkana bineyim de gezdiresin beni.
Çünkü koltuğu gördüklerinde der beni de al. Ben ne derim koltuk yok nasıl alayım seni?
Ha anladım, akıllısın.
Taktik anlayasın.
Ha.
Ya.
Tamam ben otursam vitesin üstüne gitmem.
Yo olmaz.
Ne için?
Nereye oturacaksın ben?
Bunun üstüne otursam olmaz yani değil.
Böyle olacak. Arka lastik havada olacak bundan sonra.
Ha. Tamam şovda yaparım motorundan.
Yo.
Yapman değil.
Şov mu artistlik mi?
Yapma. Çünkü tehlikelidir değil.
Yo yo yapmam. Ben kurallara uyarım, yavaş giderim.
Çok güzel. İnananı da.
<laughs>
Be Pembegül bırak be bineyim bir kere de ben.
Heh. Olmaz man.
Ne çim olmaz.
Düşebilirik, sonra düşersen.
Bir kerecik be ben de bineyim. Ben ne olak be sen binen de.
Olmaz. Ben bilirim, ben şeyim, professional, sen acemi.
Olmaz. Yani ben binersem ikimiz birden düşecek.
Olabilir.
Son bir kez daha zorlayayım şansımı. Bırak bineyim be. Komara gider. Gitme. Gitme. Yalvardık yakardık motora bindirmedi bizi. Biz de enerjimizi Ceylan'a verdik. Ceylan da bizden aldığı enerjiyle başladı şarkı söylemeye. Tut elimi bakayım. Enerji hissetti mi? Geldi gel gel. Tamamdır değil. <laughs> Evet, enerjiyi hissettik birbirimizde.
Evet.
Şimdi bir bağlama mı den adına, türkü mü den şarkımı bir alalım biraz öncekini lütfen.
Babamın seneler önce sürekli böyle plak yapardı, yazardı, grubu vardı. Düğünlerde herkes bilir İngiltere'de 1970'lerde, 80'lerde sürekli böyle şarkı söylerdi, herkes oynardı. Plağın bir tanesini seslendirdim size. İstersen onu şey diyeyim.
Lütfen.
Ha. <laughs> Biraz da gerçek payı vardır yani. Saç kalmadı başımda, diş kalmadı ağzımda. Gelinlik kızım oldu, aklım fikrim dışarıda. Çıkarım meyhaneden, bastığım yeri görmem. Dünya tersine dönse umurlanmam bir şeyden. Öyle gibi bir şeyler.
Vallahi bravo sana, bravo sana. Vallahi bu ses harcanır, kendine gel.
Allah'ım ya.
İnşallah.
Tekliflere de açığız yani.
Yani ona göre inşallah daha iyi yerlerde görürüm seni.
<laughs> İnşallah.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Bir de bir şey sorayım. Nedir bu burada? Bu?
Bizim için ne düşünürsen Allah sana bin katını versin.
Aynen.
Nedir o? Anlamı ne?
Benim için güzel şeyler düşünürseniz Allah size bin katını versin. Ama ve lakin benim için kötü şeyler düşünürsen
Yemin ederim sana ben senin için çok güzel şeyler düşünürüm.
o zaman sana Allah bin katını versin.
Teşekkür ederim. Bir daha el salla kameralara lütfen.
Bye.
Röportajın sonunda gideceğimiz bir sonraki adresi Pembegül'e sorduk. Sormaz olaydık. Sormaz olaydık. Hadi buyurun gelin görelim. Ahmet Dayı'nın evine gidecek. Tarif et bize bakayım.
Bir yol var burada. Sol tarafta bir çöp var yeşil. Onu gördü. İşte orası değil ama tamam. Sağ tarafta Ayşe abla. Tanın Ayşe ablayı. Eskiden bir hayırsız oğlu vardı.
Yo, tanımam.
Mercedes aldıydı en son. Artistlik yaptı. Tanın geni. Tamam.
Tanıyorum.
Onun şeyinde onun evini geçen orası değil ama. Geç onun evini. Sonra bir restoran var. Bir zamanlar kapandıydılar. Şey vardı böyle sağlıksız yemek satardılar. Eski oldu bilmem ne. Orası da değil. Geç kenarı bir çember bulacaksın. Birinci, ikinci, ikinci de değil, üçüncü çıkışı. Tamam. Gideceksin baya git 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 git. Normalde bir koca karıcık oturur orada şey. Onun torunu bir zamanlar ayrıldıydı, boşandı. Karısı aldattı gene diye. Orası da değil. Düz git sol tarafta tamam.
Yok anamın pembe. Nasıl bulacağım ben bu kadar adresi? Kendine gel be.
Kolaydı be.
Pardon ya, pardon.
Shortcut söyledim sana. <laughs>
Pardon ya, pardon. Bu haftaki programın sonuna geldik. Haftaya Kafa Nereye Biz Oraya programında buluşmak üzere. Hepsinize hoşça kalın diyorum.